Merhaba arkadaşlar. Bu durumdan müzdariptik. Bant lekesi vardı. Yani önceden bant yapıştırmış, sonra kurumuş bunlar. Şöyle. İnternetten aradım, pek bir şey bulamadım ben. Tabi bu beyaz mobilyaymış önceden. Kreme dönmüş. Bant lekesinin farkı çıkıyor ama zamanla bu noktalarda zaten kreme dönecek. Şimdi gelelim sorunumuza. Bant lekeleri nasıl çıkar? Şimdi ben şöyle bir şey keşfettim. Normalde asetonlu pamuklu silin falan diyorlardı. Öyle çıkaramadım. Yalnız sert kazırken, şimdi bakın burası böyle. Bir tel tok arkasıyla kazıyorum. Bakın böyle havalandı. Şimdi bakın çok yerini kazıyorum. Bant aşağıdan havalanıyor. Sonra tırnağımla tabii veya işte bir şeyle kazıttırırsam çok bastırmadan, mobilyayı çizmeden tıkır tıkır dökülüyor. Ondan sonra da asetonu pamuğa döküyorum. Silince çok dökemedim aseton yalnız. Bakın. Şu havalanmış yerleri de çıkarınca buyurun.